Evet, şu anda Gümüşlük'ün sit alanı bölgesindeyiz. Eski imparatorluklar ve bir mazi burada yerleşmiş. Gördüğünüz gibi hemen denizin dibindeyiz. Burası Gümüşlük'ün ön tarafında bulunan bölge ve sit alanı. Burası yerleşim yerinin olduğu yer. Görüyor musunuz şu taşları? İşte bu taşlarda halk kendine evler kurmuş. Şu gördüğünüz kısımlar olduğu gibi yerleşim yeri ve sit alanı. Onun için insanlar buralarda yaşam yeri kurmuşlar. Belki tarla kurmuşlardır. Belki de mükemmel bir ortamdı burası.